Bugün basketbolla ilgilenen bir biyomühendislik ya da biyomedikal mühendisliği ya da moleküler biyoloji ve genetik öğrencisi olduğunuzu varsayalım. Bu durumda bu diplomalarınızı basketbol ilginizle ya da spor ilginizle genel olarak nasıl birleştirebilirsiniz? Bu üç bölümü birden dahil ediyorum çünkü bu aslında diplomaya bağlı bir meslek değil, bir kariyer imkanı değil. Mesela şu olabilir arkadaşlar. Spordaki başarılı insanların genetik yapılarını, bunların işte uluslarla olan mücadelesini, mücadeleden kastımız bağlantısını inceleyebilirsiniz mesela. Örneğin neden koşucular genelde Afrika'dan olabiliyor mesela? Bunun bir genetik açıklaması var mı? Ya da işte basketbolcular genelde neden Amerika'dan daha iyi oluyor da şimdi mesela Kuzey Avrupa'dan çok fazla olmuyor örneğin. Bunların genetik açıklamasına dayalı yapacağınız paylaşımlar, içerik pazarlaması sizi çok güzel yerlere getirebilir. İyi bir pazarlama ve İngilizce paylaşımlarla birlikte. Ha bu direkt başlı başına bir kariyer imkanı olmayabilir ama emin olun ki bir sonraki aşamada çok daha güzel kariyer imkanlarının kapısını oluşturacaktır. Bu da güzel bir kariyer önerisi olabilir.